Merhaba hanımlar, bugün Esra Hanım'ın ölçülerine göre pens hesaplamamızı yaptık. Ölçülerini aldık. Düz dar etek temel beden kalıbını çıkaracağız. Parça parça da videolarını çekmeye çalışacağız. Parşömen kağıdımızı böyle boyuna göre sermemiz gerekiyor. Şuradan aşağıya 1 santimlik bir mesafe indim. Buraya bel oyuntusunu çizeceğim. Kağıdımı da ikiye böldüm. Ön ve arka çalıştıracağım size bugün. Normalde buradan başlayıp şöyle gideriz yapmaya ama aynı kağıt üzerinde şablon paylarını, yani dikiş paylarını vermeyi öğretmek istediğim için bu şekilde çalışacağız. Başlangıç noktamız, yani bir noktamızdan aşağıya kalça düşüklüğü ölçümüz olan 20 santimi inerek işaretliyoruz. Burası bizim kalça ölçümüz. Kalça düşüklüğü ölçümüz. Ne demek bu? Bel ve kalça arasındaki mesafeyi biz buraya oturtacağız demek. Bu bizim kalçamızın en geniş yeri aynı zamanda. Çizgiler belki şey çıkmıyor olabilir. Hani silik çıkıyor olabilir ama şöyle yazıyorum. Kalça, kurşun kalemle yazayım, şey olmayacak. Vardı benim elimde sanki bir kurşun kalem şu an. Neyse yazayım. Kalça düşüklüğü. Kalça düşüklüğü. İşaretledikten sonra etek boyumuz olan 60 santim işaretleyeceğiz. Temel bedende genelde biz etek boyunu 60 santim yapıyoruz. Bu demek değil ki bunu 60 santim çizdik de ben eteğimi 60 santimden yapmak istiyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Temel bedenimizde 60 santim olarak kalır. Siz diğer etek modellerinize model uygulayacağınız zaman ne yapacaksanız eğer uzatırsınız, kısaltırsınız, evaze yaparsınız, pilili yaparsınız, pensli yaparsınız, hiç fark etmez. Ama bu bizim baz kalıbımız. Yani temel kalıbımız. Etek boyunu da işaretledim. Bakın. Kalça düşüklüğü, Etek boyu.
Etek boyu.
Her iki tarafı da yazıyorum fark ettiyseniz. Daha sonra sen bu yazıları benim doktor yazısı gibi olan yazımı düzeltip güzel güzel süslü süslü yazacaksın. Burası ön olacak. Burası da arka olacak arkadaşlar. Öyle düşünün. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Kalça düşüklüğümüzü işaretledik. Etek boyumuzu işaretledik. Burası da bel. Bel çizgimiz, kalça düşüklüğü çizgimiz. Bunu aldık ya 19, 20, 21 değişiyordu kişiden kişiye. Etek boyumuzu aldık. Şimdi biz ilk önce kalçamızı oturtacağız buraya. Bunun için de kalça ölçümüzü şöyle yazayım. Kalça ölçümüzü hemen bir hesap makinesi çıkaralım. 112'yi 4'e bölüyoruz. 112 bölü 4.
Orada vardı hocam. Hemen şey yapalım.
Tamam.
Hesaplayalım.
37.
Kalça 1/4'tür normalde. Bir kalça 1/4 artı 1 artı eksi 1'leri de var. Onları bir sonraki etek kalıbında anlatacağım. Şimdilik kalça 1/4'ten 28'den yapacağız bunu. Tamam mı? Yani ne demek istiyorum? Ön kalçamı şuradan 28 santim işaretliyorum. Burası da benim arka kalçam olacak. 28 santim işaretliyorum ve aşağıya düz bunu indirmem gerekiyor. Niye yaptığımda şimdi söyleyeceğim. Aslında mantığını anladığınız zaman hem çok zevkli, gerçekten kalıp hazırlamaya bayılırım. Dikiş dikmekten daha çok seviyorum. Şöyle burada 28 oldu da burada gözüm mü kaydı acaba benim? Ve biliyorsunuz ki evet kaymış. Cetvelimizde elbette ki biliyorsunuz ama ben hatırlatmakta fayda görüyorum. Kalıbı neyle çiziyorsak eğer onunla çizmeye devam edeceğiz, ölçüleri de yapmaya. Ve cetvelimizi mutlaka şöyle ekrana yaklaştırarak göstermek istiyorum. Sıfır noktasından ölçmeye başlıyoruz. Yani 28 santim ben buradan başlayarak ölçmedim. Sıfır noktasındaki çizgiden başlayarak onu başlangıç noktasına koyarak ölçmeye başladım. En önemli şeylerden biri bu. Eğer ben bunu şu 20 santim şuradan ölçmüş olsaydım bakın 19 santimde kalırdı. Cetvelimizin başlangıç noktası, mezuramızın başlangıcı hangi cetvel olursa olsun sıfır noktasıdır. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Baştan alıyorum. Bel çizgimi, kalça düşüklüğü çizgimi, etek boyumu işaretledim. Bel, kalça düşüklüğü, etek boyu, ön ve arka. Kalçayı 4'e böldük. 28'i bulduk. 28 santim buradan arka kalçamı, buradan arka kalçamı, ön kalçamı işaretledim. Normal gerçek formülünde bu kalça 1/4 artı 1 eksi 1 gibi de olabiliyor. Daha sonra ben o formülleri size bilgisayarda hazırlayıp seçenek seçenek birinci yol, ikinci yol diye vereceğim. Ama en basit, en sıradan anlatımıyla şu an mantığınızı kavramanızı istiyorum. Çok bir şey fark etmiyor aslında. Kalçamı da işaretledim. Kontrollerimi yaptım. Burasıyla burasını topladığımda iki katı bize kalça ölçümüzü vermesi gerekiyor. Şurayı ölçtük. Burayı ölçtük. İki katı bize şu 112'yi verdiyse kalçamızı doğru çizmişizdir demektir. Gelelim pens yeri şeylerine. Ön pensimiz daima şurasını gene anlamanız için ön ortası, Düz boy iplik. Şu an açık açık yazıyorum. Her seferinde böyle uzun uzun yazmayacaksınız. Kısaltmalarımız var. Kumaş katı, yani kumaşımızı ikiye katladığımızda kumaş katına denk gelecek olan yerimiz burası demektir. Burası da arka ortası düz boy iplik. Bazen düz boy ipliklerimiz, velevden kesilen etekler, şunlar bunlar, onları anlatmak istemiyorum. Çünkü model uygulamalı etek anlatmıyorum şu an. Temel bedende arka ortası ve ön ortası mutlaka düz boy ipliğine gelmek zorundadır. Şu anlattığım var ya, kumaşın düz boy ipliğine eninin boyunu buluyorduk, bu kadar. Arkadaşlar şu an pens paylarımızı vereceğiz ve eteğimizin belini oturtacağız. Tamam mı? Pens hesaplamamızı yapmıştık biz Esra Hanım'la birlikte. 8 santimlik bir pens payı bulmuştuk. Niye 8 santim, niye 6 santimi de şöyle açıklamıştık. Belimiz ne kadar inceyse, kalçamız ne kadar genişse aradaki fark o kadar farklı ve yüksek çıkar demiştik. Şu an kendisini görmeseniz de gördüğünüz gibi bu hanımefendimiz bizim ince belli bir hanımefendimizdir. O yüzden pens payı biraz fazla çıktı. Yani şuradaki bel oyuntusu biraz yuvarlak ve
Aha.
kavisli kısmıyla çizilecek riganın. Mesela bana çiziyor olsaydık şu düz yerleriyle falan çiziyor olacaktık. Çünkü kalça ölçümle bel ölçüm arasında çok büyük bir fark yok. Anlatacağım. Arka pensimiz genelde boyu, yani arka pensin uzunluğu 13, 14, 15 santim arasında değişir. Çok uzun boyluysa 15 yaparız. İşte Esra Hanım gibi orta boylu bir hanımsa 14, 13 yeterlidir. Kısa boyluysa biraz daha yukarıya çekebiliriz. Arka pensimiz her zaman daha uzundur. Çünkü orada bizim bel çukurumuz, bel oyuntumuz var. Genelde etek giydiğimizde biliyorsunuz ki bel çukurumuza oturmakta zorluk yaşarız. Ön pensimize 8, 9, 10 santim arasında değişir. Genelde ben 8 veya 9 yaparım. Bu da neden kısadır? Önde genelde bizde göbek olduğu için ön pensede göbek kısmı, yani pensimizin bitiş noktası burası. Bitiş noktası burası. Ne kadardı bizim pens farkımız? 8 santim. Bu 8 santimi nasıl dağıtıyoruz? 4'er santim 2 seçenek vermiştik. Şunu daha doğru bulmuştuk daha sonrasından. Az önce biz siz yokken denedik onu. 4 yan dikişe, 2 ön pense, 2 arka pense olarak dağıtacağız. Yan dikiş burasıydı. 4 santimi içeriye doğru çiziyorum. Burayı içeriye doğru çiziyorum. 4 santim. Tamam mı? 2 2 de şurayı paylaştırıyorum.
Şurayı da paylaştırıyorum. Şimdi şurayı ölçeceğim. Atladım, burayı ölçeceğim. Buraya geldim, atladım, burayı ölçeceğim. Burayı ölçeceğim. Burası bize bel bölü 2'yi yani 40 santimi vermesi gerekiyor. Doğruluğunu anlamış olmamız için 40-41 vermişse yapabiliriz. Yani yarım santim, 1 santim ama eksik olmasın. Dar gelir. Ölçüyoruz. Atladım. Şuraya atladım. Bakın geldim. 20. Burası doğru. Geldim. 28. Geldim. 40 santim belimizi bulduk. Doğruyu buldum. Hemen ben gerçek ana çizgim olan, demiştim size kavisi çıkacak diye. Şurayı sıfırlıyorum. Burayı sıfırlıyorum. Benim eteğimin, ön eteğimin yan kalça çizgisinin son bitmiş hali bu olacak. Emin olduğum için koyu koyu çiziyorum. Diğerleri yardımcı çizgiler. Bunlar bizim ana çizgilerimiz. Sıfırlıyorum ve çiziyorum. Şimdi 2 2 biraz oyuk oldu pensler. Dediğim gibi kalça ve şey eksik yerinde tamamladı. Dediğim gibi bu bizim baz kalıbımızdan İnşallah net gözüküyordur. Bundan sonra kendi ölçülerine göre olduğu için, yani Esra Hanım'ın kalçası, Esra Hanım'ın beli, Esra Hanım'ın boyu olduğu için istediği her etek modelini bu kalıp üzerinden alarak, yani başka bir parşömene çizerek istediği modeli uygulayabilir. Korsaj yapabilir, korsajın altına pililer yapabilir, anvelop etek yapabilir, asimetrik etek ucu yapabilir, etek ucunu yuvarlak yapabilir. Her şey bu kalıp üzerinde. Yani bu böyle ay ben düz dar etek istemiyordum, onu dikmeyecektim değil. Ne etek dikerseniz dikin, ilk önce bu bize bu kalıp gereklidir. Bu kalıptan sonra hangi eteği dikeceğimizin başka bir kalıp üzerine, bunun üzerinden kopya alıp model uygulamasını yaparız. İnşallah anlaşılır olmuştur. Öyle düşünüyorum. Diğer bir kalıp çıkartmakta görüşmek üzere hanımlar. Hoşça kalın.